Merhaba Army, kanalıma hoş geldin. Bugün Sasaenglere bakacağız. Yani şu iğrenç fanlar, Army demeye gerek duymadıklarımız. Videoya geçmeden önce, devamını getirmeyeceğim. İçinizden geçiyorsa lütfen yapın. Şimdi videoya geçelim. Sasaengler fanlar içindeki en çıldırmış en delicesine fan olan kitle, daha çok kendilerini bireysel gösterirler, başka Sasaeng fanlarını da çekemezler. İğrenç dememin sebebi üyeleri rahatsız etmeleri. Burada BTS bir program için geliyor bir ülkeye, hangi ülke bilmiyorum, araştırdım bulamadım, neyse işte BTS fotoğraf filan çekiyorlar ve tam otellerine gidecekken, bir fan, üyeleri görüyor ve çıldırıyor, ardından üyelerin arkasından koşmaya başlıyor. Ne gerek vardı kovalamaya, fotoğraf çekmek yasak Bayayt'a göre, bu yüzden sadece selam verse de olurdu. Videonun öncesinde Allah bilir ne yaptı ki üyeler bu kadar korktu. Dediğim gibi Sasaeng olanlar takıntılılar yani, üyelerin dibine kadar girip rahatsız edenler, bu tüm fandomlarda vardır. Şimdi diğer videomuza bakalım. Burada da bir programın lavabosunda, iki tane fanboy Jungkook'un tuvalete girdiğini görünce, ikisi de giriyor. Jungkook fotoğraf yok demesine rağmen fotoğrafını çekiyorlar. Ve sosyal medya hesaplarına, o bizi çekme dedi ama biz çektik lol yazıp atıyorlar. Vallahi yazıklar olsun, çocuk çekmeyin diyor ama yine de bu iki mal çekiyor. Yani ne diyebilirim ki? İnanın sadece şu videoya o kadar sinir oldum ki, belki de daha paylaşılmayan, bilinmeyen ne anılar vardır. Hiç sevmiyorum bunları, hem de hiç. Yine burada da İsviçreli Armiler üyeleri takip ediyor. Army demeyelim de, her neyse, fakat üyeler takip edildiğinin farkında olarak ilerliyor. Daha sonra bu olayları gören İsviçreli Armiler, diğerleri adına özür diliyor. Helal olsun vallahi kızlara, Sasaenglerin arkasını toplayıp özür dilemişler. Bu videoda ise Taehyung arabaya doğru ilerliyor. Fakat arkadan malum kişiler geliyor ve Tae arkasına bakıyor. Onları görüyor ve koşmaya başlıyor. Çünkü biliyor rahatsız edileceğini Sasaengler ise.
Ya vallahi yazıklar olsun, canavar gibiler harbiden yiyecekmiş gibi koşuyorlar, görevli de görevli olsa daha iyi olacaktı bence, adam dipdiri, biraz bak harbiden kaslı iri bir adam koyun, çünkü bu adam kendini koruyamaz. Üyelerin sağlığı, görevlilerin maaşından daha önemli bir kalp, lütfen adam gibi görevliler alın. Amerika'da bakıyoruz görevliler 3 metre. Her neyse izlediğin için teşekkür ederim, beğenip yorum yaparsan sevinirim. Ayrıca arkadaşlarınla paylaşırsan daha mutlu olurum. Seni seviyorum, kendine iyi bak.